Evet, hazırsan ikinci üniteye başlıyoruz genç. İkinci ünitemiz ne? Hikaye ünitesi. Haydi başlayalım bakalım. Hikaye. Hikayenin diğer adı neymiş? Öykü. Şimdi yaşanmış ya da yaşanabilecek olay veya durumları kişi, zaman, mekana bağlı olarak anlatan kısa anlatılara ne denir? Hikaye denir ki zaten hikayenin daha uzun versiyonu nedir? Romandır. Hikayede amaç okuyucuya zevk ve heyecan uyandırmaktır ki zaten edebi eserlerin amacı okuyucuda estetik haz uyandırmaktır. Hikaye de tabii ki bir edebi eser olduğuna göre ana amaç zevk ve heyecan uyandırmaktır. Anlatmaya bağlı bir tür olan hikayede okuyucuya kurmaca bir dünyası e, anlatılır. Şimdi anlatmaya bağlı metinler neydi? Olayın anlatılarak aktarılmasıydı. Mesela hikaye, roman, masal, e, halk hikayeleri, bunların hepsi neydi? Anlatmaya bağlı metindi. Kurmaca bir dünya. Kurmacayı tekrar hatırlatmak istiyorum sana. Kurmaca nedir? Yazarın kendi kafasında oluşturduğu hayali bir dünyanın aktarılması anlamına gelir kurmaca. Genellikle tek bir olay anlatılır, kişi sayısı azdır. Zaten birden fazla olay iç içe geçerse, çok sayıda kişi kahraman olursa o zaman ne olur? Roman olur, değil mi? Kişilerin tek bir yönü üzerine durulur. Kahramanların kişilikleri derinlemesine incelenmez. Neden? Çünkü hikaye olduğu için. Eğer e, böyle daha derinlemesine olursa, kişilerin farklı yönleri de ortaya konursa zaten roman boyutuna ulaşır o eser. Zaman ve mekan ayrıntılı olarak anlatılmaz. Dikkat edersen hep böyle kısa, özet şekline geçiyor olaylar. Hikaye romana göre tabii ki daha kısa bir tür, e, türdür. Her hikayenin açık ya da örtük bir iletisi vardır. Yani ileti demek ne demek? Mesaj demek. E, bu ileti hikayede bir olay ya da duruma dönüştürülerek bize ne yapılır? Aktarılır. Şimdi hikayenin üç tane bölümü var. Bu üç bölüm neymiş? Serim bölümü, düğüm bölümü ve çözüm bölümü. Bak, birinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm. Bu aslında giriş, gelişme, sonuç diye düşüneceğim bölümlerdir. Serim bölümünü şöyle aklına tut. Olaylar seriliyor. Bak, sermek, değil mi? Dolayısıyla serim bölümünde kişiler, olayın geçtiği yer, zaman belirtilir. Yani bir açıklama yapılır. Aslında burada kimler var, bu olaylar nerede geçecek, onunla ilgili bir olayları bizim önümüze bir seriyor. İşte o bölüme ne deniyor? Serim bölümü deniyor. Sonra düğüm bölümüne geçiyor ki düğüm bölümü aslında gelişme bölümü demektir. Olayların okuyucuda merak uyandıracak şekilde anlatıldığı bölümdür. Yani olaylar aslında bak neden düğüm deniyor? Düğümleniyor, birbiri içerisine geçiyor. Ne olacak diye merak ediyoruz falan filan.
Son bölüm ise nedir? Çözüm bölümüdür. Adından da anlaşılacağı üzere o düğüm bölümünde uyandırılan merak genellikle çözüm bölümünde ortadan kaldırılır ve hikaye ne yapılır? Sonlandırılır. Hikayenin yapı unsurları da var. Peki bu yapı unsurları nedir? Bir kere olay örgüsü olacak. Olay örgüsü dediğimiz yani olayların peşi sıra ne yapması? Gelmesi. Kişiler olacak e, ve bu olay bir e, belli bir zaman içerisinde gerçekleşecek. Bu olay bir mekanda ne yapacak? Gerçekleşecek. Bir de tabii ki tüm bunları bize anlatan bir kişi olacak. Ona da ne diyeceğiz? Anlatıcı diyeceğiz. Bunlar hikayenin temel unsurlarıdır. Tabii hikayelerde anlatım birinci ve üçüncü kişi ağzından yapılabilir. Birinci ağızdan yapılan anlatımda kişi başından geçen bir olayı, içinde bulunduğu durumu gözlem ve izlemlerine aktarır. Kendisi anlatır. Mesela geldim, gittim, koştum, yürüdüm şeklinde bir anlatım varsa orada olayları bize zaten kendisi anlatıyor. Öyleyse ona biz ne diyoruz? Birinci kişi anlatıcı diyoruz. Üçüncü ağızdan anlatım ise adeta bir kameraman gibi. Sanki dışarıdan gözlemleyerek anlattığında biz ona ne diyoruz? Üçüncü kişi anlatıcı diyoruz. Bazen bu ilahi bakış açısı da olur ki buna biz her şeyi bilen, mesela kahramanların içinden geçen düşünceleri bile bize aktarıyorsa o da tanrısaldır. Allah gibi her şeyi bilir, görür. Dolayısıyla ona da biz ilahi anlatıcı, ilahi bakış açısı diyoruz. Tabii hikayelerde hangi anlatım biçimleri daha çok kullanılıyor? Öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimleri kullanılıyor. Bununla beraber diyalog, iç konuşma, bilinç akışı gibi, geriye dönüş gibi ki buna biz flashback diyoruz. Bazen dizilerde falan da olur ya, seyredersin bir anda kahraman eskiye hatırlar, eskiye dönersin, ileri gelirsin, eskiye dönersin gibi teknikler ne yapılır? Kullanılır. Hikayenin de iki çeşidi var. Bunlardan birisi olay hikayesi, ikincisi ne? Durum hikayesidir. Şimdi hikaye türünün tarihsel gelişimine baktığımızda hikaye ilk ne zaman ortaya çıktı, nasıl gelişti, bizim edebiyatımızdaki gelişimi nasıl oldu, onun üzerine bir konuşalım istersen. Dünya edebiyatında ilk hikaye örneği ki bu sınavda yazılıda boşluk doldurma olarak da karşına çıkabilir, dikkat et. İtalyan yazar Boccaccio'nun Decameron adlı eseridir. Yani dünya edebiyatında ilk hikaye nedir derse Boccaccio'nun Decameron adlı eseri olduğunu söyleyeceksin. Peki Türk edebiyatında hikayenin gelişimine baktığımız zaman batılı anlamda hikaye ilk defa Tanzimat döneminde girmiştir. Tabii daha öncesinde destanlar, masallar, halk hikayeleri var ama batılı anlamda, modern anlamda hikaye Tanzimat döneminde edebiyatımıza ne yapmıştır? Girmiştir. İlk hikaye Ahmet Mithat Efendi'nin, bu da önemli bilgi, Letaifi Riva, Rivayat adlı eseridir. Letaifi Rivayat adlı eserde Ahmet Mithat Efendi ilk batılı hikayeleri yazmıştır ama teknik açıdan oldukça kusurludur. Başarılı ilk hikayeleri ise Sami Paşazade Sezai abimiz yazmış. Eserin adı ne? Küçük Şeyler. Buraya dikkat.
E tabi daha sonraki yıllarda, şimdi Tanzimat'tan sonra Servet Fünun geliyor biliyorsun. Servet Fünun'la beraber e, daha başarılı hikaye örnekleri de verildi. Özellikle Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, daha sonra Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin, Cumhuriyet döneminde de pek çok hikayeci yetişmiş ve hikaye türü giderek Cumhuriyet dönemi yani günümüze gelene kadar bir hayli bir gelişme ne yapmıştır? Göstermiştir. Şimdi demiştik ya hikayenin iki çeşidi var diye. Olay hikayesi ve durum hikayesi olmak üzere iki çeşidi var. Şimdi bunların ayrıntısına geçeceğiz. Olay hikayesinde önemli isim Ömer Seyfettin'dir. Durum hikayesinde önemli isim ise iki tane isim var. Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal'dır. Hatta burada sana şunu söyleyeyim. Türk Edebiyatı'nda hikaye dendiğinde akla üç isim gelir. Bak, hikaye dendiğinde akla üç isim gelir. Bunlardan birisi Ömer Seyfettin, ikincisi Sait Faik Abasıyanık, üçüncüsü ise Memduh Şevket Esendal'dır. Bunlar çok önemlidir. Tabii daha sonraki yıllarda Cumhuriyet döneminde e, Refik Halit Karay, Yakup Kadri, Sadri Ertem, Sabahattin Ali, Orhan Kemal, Tarık Buğra, Mustafa Kutlu, Sevinç Çokum, Selim İleri gibi pek çok başarılı hikayeci de, hatta buna Haldun Taner'i de ekleyelim. Haldun Taner gibi pek çok başarılı hikayeci ne yapmıştır? Yetişmiştir. Şimdi hikayenin yapı unsurlarını şöyle bir gözden geçirelim. Bu önemli sorularda karşına çıkacak. Hikayenin bir kere olmazsa olmazı. Bir kere hikayenin oluşabilmesi için mutlaka neye ihtiyaç var? Olaya ihtiyaç var. Olay anadır. Tamam mı? Bu olayı yaşayan kimler vardır? Kişiler vardır. Bu olayın geçtiği bir ne vardır? Zaman vardır. Bu olayın geçtiği bir mekan vardır ve bu olayı bize anlatan bir kişi vardır. O da nedir? Anlatıcı. Dikkat edersen hepsi olay etrafında dönüyor. Ana unsur nedir? Olaydır. Onu da söylemek lazım. Evet. Şimdi bu yapı unsurlarını bir görmeye başlayalım. Yapı unsurlarından en önemlisi neydi? Olay örgüsüydü, değil mi? Peki olay örgüsü neyi kastediyoruz? Olay örgüsü derken. Hikaye kahramanlarından başından geçen olaylar dizisine biz ne diyoruz? Olay örgüsü diyoruz. Mesela bir hikaye okudun. Hikaye başladı, gelişti ve sonlandı. İşte onun başlamasından sonlanmasına kadar birkaç tane şey işte geldi, gitti, yürüdü, hopladı, kavga çıktı, hapse girdi, hapisten çıktı gibi gibi. Bunlar arka arkaya geldiğinde işte biz bunlara ne diyoruz? Olay örgüsü diyoruz. Hikayede tek bir olay ele alınabileceği gibi bu ana olaya bağlı küçük çaplı olaylara da yer verilebilir. Yani aslında olay örgüsü hikayede böyle romandaki gibi çok da fazla değildir. Tek bir olay, belki onun yanında birkaç olay bize ne yapabilir? Verilebilir. Ele alınan olayların gelişiminde mantıksal bir sıra izlenir. Giriş, gelişme, sonuç olmak üzere. Ve bu olay örgüsünde iki kavram karşımıza çıkıyor. Birisi çatışma, ikincisi karşılaşma.
<coughs> Şimdi çatışmadan kastımız nedir? Hikayede birbirine karşıt unsurların, kişilerin, kişilik özelliklerinin bir arada anlatılmasıyla ortaya çıkan duruma ne denir? Çatışma denir. Mesela hikayede iki kahraman olduğunu düşünelim. Bu iki kahramandan birisi son derece cömert, eli açık, herkese yardım etmeyi düşünen bir insan. Biri de mesela şöyle düşün, cimri, eli sıkı, böyle insanları fazla sevmiyor. Mesela bu ikisinin arasında bir durum söz konusuysa orada cimrilik ve eli açıklık ne yapılıyor? Karşılaştırılmış, çatıştırılmış oluyor gibi. Öyle düşünmek lazım. Çatışma olayların dayandığı asıl ögedir. Edebi metinlerde iyi ile kötü, zenginle fakir, hayalle gerçek, eski ile yeni gibi çatışma unsurları, hatta kuşak çatışmaları karşımıza ne yapılır? Çıkartılabilir. Bir de karşılaşma kavramı var. Karşılaşma kavramı olay çevresinde gelişen edebi metinlerde kahramanların olay halkalarını veya yeni durumları oluşturacak şekilde yüz yüze gelmeleridir. Yani klasik anlamda bu insanların bir şekilde yollarının kesişmesi, bir, bir şekilde karşılaşmaları da karşılaşma olarak kabul edilir. Olay örgüsünden kastımız bu. İkinci unsurumuz neydi? Kişiler. Şimdi bir olay var. Bu olay kendi kendine yaşanmayacak değil mi? Mutlaka bu olayı yaşayan, deneyimleyen kişiler olacak. Hikayede anlatılan olay ve durumları yaşayan kahramanlara biz ne diyoruz? Kişi diyoruz. Bunlar kurmaca kişilerdir. Yani yazarın kendi zihninde oluşturduğu dünyadaki kurmaca kişilerdir. Onu söylemek istiyoruz. Hikaye ve romanlarda kişiler ikiye ayrılır. Tip ve karakter. Şimdi burası önemli, sorularda karşına gelir. Hatta bazen dizi falan da seyrediyorsun, değil mi? Film seyrediyorsun. Oralarda da tip ve karakterler vardır. Şimdi tip nedir biliyor musun? Tip, genel özellikleri barındıran kahramanlara biz ne diyoruz? Tip diyoruz. Mesela hikayeyi okuyorsun, roman okuyorsun ya da film ya da dizi seyrediyorsun. Orada şöyle mesela Ahmet isminde biri var. Bu Ahmet kasap olduğunu düşünelim. Mesleği, mesleği kasaplık. Şimdi kasap deyince genel itibariyle aklımıza nasıl bir kişi geliyor? Böyle biraz cüsseli değil mi? Kasap etle uğraşıyor, sinirli, devamlı et dövüyor falan filan. Ve işte o şeyle beraber esnaf, o esnaf kişiliğiyle karşımıza çıkıyor. Ve mesela o Ahmet sadece böyle kasap yönüyle, o mesleki yönüyle bize aktarılmışsa ne olur? Tip olur. Peki karakter nedir? Karakter ise kendine has özelliklerle ortaya çıkan kahramanlara biz ne diyoruz? Karakter diyoruz. Karakterlerde böyle o kişinin sadece mesleki özellikleri, genel özellikleri değil. Aynı zamanda bu arada mesleki mesela diyelim ki yalancı bir tip karşımıza çıkartılabilir. Dedikoducu bir tip çıkartılabilir. Sadece o yönlerle ortaya çıkıyorsa tip olur. Ama eğer bir kişi iç dünyasıyla, özlemleriyle, hayalleriyle, zaaflarıyla, üstünlükleriyle bir karşımıza anlatılıyorsa, psikolojisiyle iç e, aktarılıyorsa o zaman ne olur? Karakter olur. Mesela söylemiştim ya, bir kasaptan bahsetmiştim, Ahmet. Onun sadece kasap yönü ortaya konulursa tip olur. Ama Ahmet'in iç dünyası, hayalleri, ailesi, yaşama karşı bakış açısı, onları da aktaracak şekilde e, hikayede yer verilmişse Ahmet'e, Ahmet bu sefer ne olur?
Karakter olur. İşte tip ve karakter arasındaki fark budur. Şimdi tabii ki olay var. Olayı yaşayan kişiler var. Şimdi geldik bu olayın bir de belli bir zaman içerisinde gerçekleşmesi lazım değil mi? İşte hikayelerde olayların başlaması ve bitmesi arasında geçen süreye biz ne diyoruz? Zaman diyoruz. Tabii hikayelerde bu zaman daha sınırlıdır. Zamanı şöyle tespit edebilirsin. Mesela olay başladı, hikaye başladı ve sonuç itibariyle çocuk büyüdü, gelişti falan filan. Ee, ilk, çocuk ilkokuldayken başladığını düşünelim. Şöyle bir örnek vereyim. Çocuk ilkokul bire başladı, hikayeyi başlattılar. Sonra çocuk işte üniversite sınavını kazandığı zaman da diyelim ki hikaye bitirildi. Ne oldu? O zaman buradaki zaman nedir? Çocuğun ilkokul bitirmesi on bir on iki yaş dersek, üniversiteyi kazanması on sekiz yaş. Demek ki orada tahmini bize altı yıllık bir süreç, olayın başlamasıyla bitmesi arasında altı yıllık bir süreç geçmiş oldu. İşte hikayelerdeki o zamanı böyle belirleyeceğiz. Hikayenin, olayların başlaması ve bitmesi arasında tahminen ne kadar süre geçiyor ona bakman lazım. Zaman hikayede kronolojik bir şekilde verilmeyebilir. Bazı hikayelerde olay ve durum sondan başa doğru gelişebilir ki biz buna, hatta sana burada bir ek bilgi veriyorum, kozmik zaman da diyoruz. Yani burada demek istediği şu: giriş, gelişme, sonuç. Direkt ileriye doğru akar. Bu zaten düzgün bir zamandır. Tamam mı? Ama kozmik zaman dediğimizde sık sık geriye dönüşler olur. Filmlerde falan da olur ya, mesela olay akıyor, tekrar eskiyi hatırlıyor, tekrar günümüze geliyor, eskiyi hatırlıyor, günümüze geliyor. Bu şekilde zaman genişlemesi sağlanabilir, geri dönüşler de olabilir ki biz ona kozmik zaman diyoruz. Şimdi zamanı da hallettik. E tabii ki bunlar uzayda, havada gerçekleşmiyor. Tüm bunların gerçekleştiği bir mekanın, yerin olması lazım. Olayın geçtiği çevre ve yerlere de biz mekan diyoruz. Hikayede mekan ayrıntılara girilmeden kısa betimlerle ne yapılır? Aktarılır. Romanda ise daha ayrıntılı olur. Geldik anlatıcı ve bakış açısına. Tüm bunları bize aktaran bir kişi var değil mi? İşte o bize aktaran kişiye biz ne diyoruz? Anlatıcı diyoruz. Hangi yönden anlattığı da bakış açısını bize ne yapar? Verir. Anlatıcı hikayedeki olay veya durumu okuyucuya anlatan kişidir. Anlatıcı gerçek bir kişi değil, kurmacadır. Hikayede anlatım üçüncü ve birinci kişi ağzından yapılır dedik. Bakış açısı anlatıcının hikayedeki kişi, olay, yer ve zamanı ele alış biçimi bunlara karşı takındığı tavırla kendisini ne yapar? Gösterir ve üç çeşit bakış açısı var. Birincisi hakim bakış açısı, ikincisi gözlemci bakış açısı, üçüncüsü ise kahraman bakış açısı. Şimdi hakim, tanrısal bakış açısından kastımız şudur. Adı üzerinde bak, tanrısal. Eğer anlatıcı her şeye hakimse, ki burada ilahi anlatıcıyı anlamanın en kolay yolu nedir biliyor musun? Kahramanların içlerinden geçen düşünceleri bile bize yansıtıyorsa o tanrısal bakış açısıdır. Şöyle hayal et, biz mesela sokağa çıkıyoruz, yolda yürüyoruz değil mi? Bir sürü insanla karşılaşıyoruz. O insanların içlerinde bir sürü düşünce var, iç dünyaları var. Bizim onları görüp e, onları anlamamız mümkün mü? Tabii ki değil. Bunu kim bilir? Allah bilir. <laughs> Dolayısıyla e, hakim bakış açısında da o kahramanların yolda yürürken kendi iç dünyaları, iç düşünceleri, iç konuşmaları dahi bize hikayede anlatılıyorsa Orada ne vardır? Hakim bakış açısı vardır. Gözlemci, müşahit bakış açısı ise burada bunu kameraman gibi düşün. Nasıl bir kamera dış dünyayı olduğu gibi bize yansıtıyorsa ya da ayna dış dünyayı olduğu gibi yansıtıyorsa, gözlemci yani müşahit bakış açısı da olaylara müdahale etmeden üçüncü tekil şahıs o geldi, gitti, yürüdü, hopladı, zıpladı şeklinde bize anlatıyorsa o zaman ne olur? Gözlemci bakış açısı olur. Kahraman bakış açısı ise adı üzerinde, yani ben merkezli bir bakış açısıdır. Birinci tekil kişi anlatıcı da burada devreye girer. Eğer olaylar anlatıcının kendi başından geçenleri bize aktarması şeklindeyse, geldim, gittim, yürüdüm, hopladım, zıpladım şeklinde, bak hep birinci tekil şahıs kullanılıyor. O zaman da kahraman bakış açısı denir. Şimdi hikayede tema ve konudan kasıt nedir? Tema, konu. Bunlar birbirine benzeyen kavramlar. Şiirde de var biliyorsun. Tema, hikayede hakim olan okura verilmek istenen temel düşünce veya duygudur. Mesela diyelim ki yaşlı bir insanın başından geçenler anlatılıyor ve onun tek başına evde ölmesi, kimsenin bunu fark etmesi anlatılan bir hikaye düşünün. Oradaki tema nedir? Yalnızlıktır. Değil mi? Konu ise hikayede ele alınan soyut duygu ve düşüncenin somutlaştırarak işlenmesidir. Mesela burada yaşlı bir adamın atıyorum hastaneye gitmesi, kontrollerini yapması, öleceğini anlaması nedir? Onun konusudur. Ama sonuç itibariyle kimsenin ona yardım etmemesi, evde tek başına ölmesi, oradaki tema nedir? Yalnızlıktır gibi. Bu örnekleri de veriyorum ki kafanda somutlaşsın diye. Mesela burada ee, baktığımız zaman kişi, zaman, mekan unsuru kullanarak tema somutlaştırır ve konuya dönüştürür. Burada örnek vermişiz. Aşk bir tema. Fuzuli'nin aşkı anlayışı ise nasıl anlattıysa bir nedir? Konudur. Yani tema daha soyuttur demeye getiriyoruz. Şimdi tüm bunlar neticesinde iki çeşit hikaye var demiştik ya başta da. Bunlardan birincisi olay hikayesi, ikincisi ne? Durum hikayesi. Burayı dikkatli dinle. Burayla alakalı sınavlarda sorular gelebilir. Hatta sınav, yazılıda öğretmenin bunun karşılaştırmasını da sorabilir. Aslında buradaki ana olay şu. Olay hikayesinde bak böyle ikisini karşılıklı olarak anlatalım. Seçilmiş olay ve kişiler üzerinde durulur. Demek ki olay hikayesinde ana unsur nedir? Adından da anlaşılacağı üzere olaydır. Olay merkezlidir. Durum ise doğal akış içinde hayatın bir kesitini anlatır. Şimdi olayda, olay hikayesinde olay ön plana çıkartılırken durum hikayesinde o olay karşısında kahramanların içinde bulunduğu psikolojik durum, o anlık şey, kesit karşımıza ne yapılır? Çıkartılır. Hatta şuradaki kesit sözcüğüne dikkatini çekmek istiyorum. Öyle olduğu için durum hikayesine kesit hikaye adı da verilir. Olay serim, düğüm ve çözüm planlamasına uygun olarak bir sonuca bağlanır. Olay hikayesinde zaten giriş, gelişme ve sonuç çizelgesine katı katıya e, riayet edilir. Durum hikayesinde ise serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz. Hatta öyle ki bazen aniden hikaye bitirilebilir. Ya ne oldu dersin. Bunun bitmemesi lazım. Acaba ne oldu deyip o bir anda da kesebilir. Yani giriş, gelişme, sonuç e, çizgisine durum hikayesinde dikkat edilmeyebilir.
Olay hikayesinde kahramanların ve çevrenin tasvirine önem verilir. Mekan kişi bütünleşmesi önemlidir. Ee, bak burada daha çok böyle betimleme, tasvir ön plandayken e, şeyde durum hikayesinde kahramanların psikolojik tahlilleri ön plana çıkartılır. Durum hikayesinin en önemli özelliklerinden birisi kahramanların psikolojileriyle ön plana çıkartılmasıdır. Bir başka önemli fark, olay hikayesinin en önemli unsurlarından birisi merak uyandırmasıdır. Hatta gelişme bölümünde bir merak uyandırılır, sonuç bölümünde o merak giderilir. Bu olay hikayesinin olmazsa olmazıdır. Durum hikayesinde ise merak duygusu ön plana çıkarılmaz, daha çok psikolojik unsurlar ön plandadır. Olay hikayesinde olaylar arasında sebep-sonuç ilişkisine önem verilir. E, durum hikayesinde ise duygu, düşünce ve hayaller ön planda olduğundan zaman, mekan, e, sebep-sonuç ilişkilerine pek dikkat edilmez. Şimdi olay hikayesinin yaratıcısı Fransız yazar Maupassant'tır. Ondan dolayı bu hikayeye Maupassant tarzı hikayede denir. Durum hikayesinin yaratıcısı ise Anton Çehov'dur, Rus yazar. Ondan dolayı durum hikayesine Çehov tarzı hikayede denir. Şimdi olay hikayesinin edebiyatımızdaki en önemli ismi Ömer Seyfettin'dir. Durum hikayesinin ise en önemli iki ismi Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Hatta Memduh Şevket Esendal o kadar başarılı durum hikayesi yazmıştır ki kendisine yerli Çehov da denmiştir. Buna dikkat. Hikayede anlatım biçimleri ki bunları daha önceki konularımızda anlatmıştık. Öyküleyici anlatım neydi? Öyküleyici anlatım zaman akışının olduğu, fiil cümlelerine sıkça başvurulan, e, film izler gibi, mesela bir metni okuduğunda kendini film izler gibi hissediyorsan, olay akıyorsa, zaman akıyorsa, hareket varsa biz ona ne diyoruz? Öyküleyici anlatım diyoruz. Mesela bak, yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım. Bak açtım. Harekete dikkat. Az daha sevincimden haykıracaktım. Annemin bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği hediyeler içine çıkan kaşağı, kaşığı pırıl pırıl, kaşağı pardon, pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım. Tosunun yanına koştum. Bak, duruyordu, açtım, haykıracaktım, parlıyordu, kaptım, koştum. Bir zaman akışı var mı? Var. Hareket var mı? Var. Kendimizi film izler gibi hissettik mi? Hissettik. Dolayısıyla bu nasıl anlatımdır? Öyküleyici anlatımdır. Betimleyici anlatım ise varlıkları ve durumları zihinde canlandırmayı amaçlar. Şimdi öyküleyici anlatımda okuduğunda kendini film izler gibi hissetmen gerekiyor. Betimleyici anlatımda ise fotoğrafa, resme bakar gibi hissetmen gerekiyor. Öyküleyici anlatımda fiillere sıkça yer verilirken betimleyici anlatımlarda sıfatlara, niteleyici sözcüklere çokça yer verilir. Bunları okuduğumuzda o anlatılan şey fotoğraf gibi zihnimizde ne yapar? Canlanır.
Baktığımızda. Şimdi e, hatta varlıklar ayırt edici özelliklerle verilir, zihnimizde canlandırılır. Kişisel duygu ve düşüncenin katıldığı öznel betimlemeye izlenimsel betimleme. Ama e, bunun e, karşıtı olarak böyle direkt gördüklerini anlatıyorsa da nesnel betimleme denir. Hatta insan betimlemelerine portre adı verilir. Hatta portrede de insanın dış görünüşü anlatılıyorsa fiziksel portre, iç dünyası anlatılıyorsa ruhsal portre olur. Birdenbire güneşi buluta benzemez garip bir sarı bir sis kapladı. Bak, garip ve sarı bir sis. Zihnimizde o sis canlandı. Bir kirli el, bak kirli el sıfat gözümüzde ne yaptı? Bir kirli el canlandı. Çağla badem eşeğin sırtından bir kumaş çekip aldı. Her zamanki kül rengi yer yer hava dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Bak bunların hepsi zihnimizde canlandı. Şimdi diyeceksin ki hocam burada hani giydirdi, çekip aldı hareketler de var mı? Var. Tabii ki az çok öyküleyici unsurlar da var. Ama genele baktığımız zaman burada ana amaç buradaki durumu bir fotoğraf gibi zihnimizde canlandırmak. Dolayısıyla burada betimleyici unsurlar daha ön plandadır. Onu da söylemem lazım. Her öyküleyici anlatımda az ya da çok betimleme bulunur zaten. Şimdi geldik hikayede anlatım tekniklerine. Şimdi öyküleyici metinlerinde gösterme. Bize olaylar gösterilerek de anlatılabilir ve bu göstermeyi de şunlarla sağlıyor. Diyalog, iç konuşma, bilinç akışı, kısmi geriye dönüş, flashback dediğimiz ve anlatma. Anlatmayı neyle sağlar bize? Kişileri tanıtarak, olay anlatarak, bütüncül geriye dönüş, iç çözümleme, özetleme, zaman atlaması, olay e, genellemesi, pastiş, parodi, ironi gibi anlatım tekniklerini ne yapar? Kullanır burada anlatıcı. Şimdi gösterme yani sahneleme tekniğiyle başlayalım. Varlıklar, olay ve kişiler okuyucuya doğrudan aktarılır. Gösteriyor çünkü, değil mi? Üçüncü kişi anlatıcı aradan çekilerek kahramanla okuyucuyu baş başa bırakır. Bu teknikte kahramanların birbiriyle konuşmaları, bak kahramanların birbiriyle konuşmaları, kahramanın kendi kendine konuşması, okuyucunun kurmaca dünyanın içine girmesini ne yapar? Kolaylaştırır. Gösterme tekniğinde diyalog, iç konuşma, bilinç akışı şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Peki diyalog nedir? Diyalog bildiğin gibi iki kişinin karşılıklı konuşmasına biz ne diyoruz? Diyalog diyoruz. Hikaye ve romanlarda diyaloğa sıklıkla yer verilebilir. Mesela halam vallahi utansınlar dedi. Bu keçe parçası da gönderilir mi kardeş? Annem deli olmuşlar dedi. Hiç olmasa paşanın Yemen dönüşü getirdiği canım Hicaz işlerinden bir tanecik kor insan. Halam kuzum Hanife dedi deyip bak konuşma devam ediyor. Biz hikayeler ve romanlarda bunları görüyoruz ya, işte bu şekilde karşılıklı konuşma kullanılmışsa oradaki teknik nedir? Diyalog tekniğidir, gösterme tekniğinin içerisinde.
İç konuşma nedir? Adı üzerinde iç konuşma. Kahramanın kendi kendine içinden konuşması bize aktarılıyor ise orada ne tekniği kullanılmıştır? İç konuşma tekniği kullanılmıştır. Zaten insanı en yakınlarının dışında kim anlar? Onlarla küs kalamazsın, hayatından çıkaramazsın. Bunu yapmak için çok gözü kara ve güçlü olmak lazım. Belki de bir hayli acımasız kan çeker nihayetinde deyip burada bunu söyleyen kişi kendi iç dünyasında bunları kendisine söylüyor. Dolayısıyla burada ne var? Bir iç konuşma tekniği var. Bilinç akışı ise yine sık kullanılan tekniklerden birisidir. Kahramanın zihninden geçirdiklerini kendi kendine konuşuyormuş gibi. Uyuma bak, uyuma geliyor. Biçimlendirir verildiği tekniktir. İç konuşma tekniğinde farklı cümleler arasında mantık bağının çok zayıf olması ya da hiç olmamasıdır. Kahraman anlatıcının bakış açısı söz konusudur. Genellikle yirminci yüzyıl yani yakın dönem romanlarda bu ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Yani burada hatta iç konuşma bazen biz de şey yaparız ya, yolda yürürüz. Aklımıza bir takım şeyler gelir ama birbiriyle bağımsız. Mesela akşam annem ne, yap, ne yaptı acaba? Ya Galatasaray'ın da maçı var, bu maçı kazanabilir miyiz? Okula biraz geç mi gitsem? Bak kendi içimden düşünüyorum ama hepsi birbirinden bağımsız. İşte bunu aktardığı zaman ne oluyor? Bilinç akışı tekniği oluyor. Pastam dokuz katlı. Pastamız yani. Çünkü artık nikahlandım. Artık böylece biz oldum. Ben demeyi unutacak mıydık? Ben yok, biz var. Pis burjuva kızı. Unutamaz mısın ikide bir ben demeyi? Unuttum işte gül. Söze sık sık çocuklar be diye başladığım için beni sürekli böyle azarlayıp durmuş olan bütün arkadaşlarıma selam söyle. Ayşen biz olmuş de babandan haberi alınca oldum gül. Bak kendi kendine konuşuyor. Bağımsız şekilde konuşuyor. İşte buna biz ne diyoruz? Bilinç akışı diyoruz. Evet, böylelikle e, bu kısmı ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk.